Rotasız Oyuncular, herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynayacağız arkadaşlar. Survival Games dört map'indeyiz. Dörtlü teamiz. İsmail, Osman, Resul, ben.
Ah bukta kaldım orada.
Ya rehirli potato ya. Of çok asıyor. Adamı gömdüm duvara da. Hacker işte. Burası neresi lan? Ben anasını.
Osman taş kılıç buldum.
He he.
Vallahi al bak bak.
Kullan sen kullan.
Sen kullan. İstiyorsan tabii. Ama kullanamayacaksan at bana.
Zincir bot isteyen al.
Tahta kılıç buldum beyler.
Abi.
Osman arkana bak. Al al Osman.
Kanka arkanda da adam geliyor. Aldım.
Yumrukla alacağım he. Aldım yumrukla.
Lan İso.
Demir olan var mı?
Efendim.
Bende iki tane var.
Efendim şey.
Bende demir var.
İso kanka bana taşı atsan ben sana tahtayı atsam.
Osman efendim.
Kenan nasıl yere çakılmış.
Allah'ın salağı.
Alp. Kesin Alp.
Alp Alp.
Mal Alp.
Abi fake'ler ya. Hepsi fake. İlhan videoda mısın?
Abi o evet.
Abi hiç videoda gibi başlamadım ki.
Başladım.
Ben duymadım.
Aa, iron buldum.
Bende iki tane var.
Bende de iron var. Bende de bir tane var.
Boş Resul boşuna bakma.
Am, şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Tamamdır.
Resul al bak al. Oha üçüncü ay.
Neredesiniz? Ben trendeyim. Siz?
Üçüncü ayrımımı buldum. Sizi olan var mı?
Bende, bende var.
Kaç tane?
Bir.
Tamam tahta kılıcı sana atayım.
At tamam. Aa, neredesin? Trene gel.
Trenin crafting table bölümüne geliyorum.
Tamam ben de oradayım. Çok yakınım ben trene.
Ben kaleye saldırdım.
Ben ortadayım.
Kalede kalede bir tane iron buldum.
Ben ortada adam.
Ka- ben
Hani e, crafting table'dayım yoksun?
Benim iki tane e,
Hayır.
Hani çok yakındın lan, gelsene crafting'e.
Geliyorum abi şu an.
beyler benim iki tane iron'ım var.
Tamam ben geldim, crafting'deyim.
Hani?
Dur, trenin diğer ucundaymış.
Trendeki crafting diyorum.
Geliyorum, görüyor musun beni?
Abi ben iki tane şeyim var diyor.
Hayır.
Beni gördün mü? Aha aha bak burada.
Hayır. Ha, at at.
Al attım. Kılıcı at.
Al.
Oh yeah man. Al sana item.
Beyler adam hack. Forduser ressam fake.
Ben geliyorum ha, dikkatli olun. Şey ben geliyorum.
Beyler adamın hiçbir şey yok. Tahta kılıcı var. Diye kılıcı aldı bir de beni aldı.
Oha yürü git.
Neredesiniz? Ha geldim arkanda. Ha buradayım.
Al ben odadan çıktım beyler.
Salak.
Pardon.
Abi bana niye vuruyorsun?
Ben vurmadım. De Berkeş vurdu.
Bana ne ya?
Hadi beyler gelin.
Ben vurmadım, o vurdu lan.
Ya sana demedim oğlum.
Oha Doktor Berke. Doktor Berke R S ne ya?
Live look R S gibi.
Özürlü.
Özellikle geçtim.
Havaya bakınca.
Beyler siz ölürseniz ben çıkarım. Ben bir tane oyun oynuyorum.
Ya üf. Aa şurada bir chest vardı ha. Anasını satayım çiğ balık koymuşlar ya. Sushi ya. Lan Allah.
Ben vurmuyorum lan, o vuruyor. O, mal o kadar vurmaya çalıştı, bir kez vuramadı. Burayı terk et.
Osman hiçbiriniz kazanamayacaksınız.
Ah!
Görürsün lan.
Lan <laughs> düşüyordum.
Al senin eklediğin adam e, şey yaptı lan. E, öldü.
Öldü. Demek ki başka bek tarafından öldürüldü.
Adı ne?
E, orada ressam.
Forderesan mı neydi?
Bir tane stick olan var mı?
Evet.
Ha?
Ki stikimiz yok.
Aha adam gördüm. Yusuf, aha Yusuf.
Bir tane stick bak, bir tane iron kılıç yapacağım.
Yok, stikimiz yok abi.
Tamam olursa diyorum.
Oha Golden Apple yedi.
Dalalım. Resul.
Önce sen de al, tamam mı? <laughs>
Resul tek bıraktınız lan beni.
Lan gel, geliyorum. Ah. Çık oradan, çık, yola gel.
Sence ben çıplak elle yardım edebilir miyim sana?
Resul, Resul. Tam çık. Sıra bende, sıra bende, sırayla abi.
Busta sen beni, busta.
Ölme. Tamam.
Koş abi koş.
Vuramıyorum.
Lan koşsana, bana niye vuruyorsun?
Sana vurdum. Yaktı beni.
Ben koşuyorum ben. Allah bir tane daha Golden Apple yedi, geri çekilin.
Amına koy.
Ya abi ya. Kaç tane golden apple var lan şerefsizde?
Aynen lan.
Ben koşuyorum.
<coughs>
Oha.
Bir tane vurdum.
Abi, abi arkasındayım, arkanızdayım. Abi sağa döndür. Sağa döndür. Sağ sağ sağ.
Hadi. Hadi sağa dön. Hmm.
Dönsene lan sağa gül.
Allah.
Oha Resul yerde, yerde bir sürü item var.
Allah.
Resul, Resul gel, sana bir sürü tahta kılıcım var Resul gel.
Beyler.
Al.
Masa abi. Mouse'un anasını ağlattım basa basa.
Abi başka bir şey yok mu?
Abi yok, bir tek bunlar, bunlar vardı. Oha beyler bir elmas var bende.
Hani İl İlhan neredesin?
Aa Resul bak şurada var.
Yusuf'u kovalıyorum.
Aa bir dakika sende varmış zaten. Neredesin?
Yusuf'u kovalıyorum dedim ya.
Neredesin?
Şuradalardı, gel.
Bilmiyoruz abi, bilmiyoruz. Dolaşıyorum işte.
Gel gel.
İki.
Abi sonra da öldüm diyorsun.
Osman yerden stick buldun mu?
Dur abi, adama çok vurdum. Ama tahta kılıcın süresi bitmek üzere.
Ya Osman yerden stick buldun mu?
Hayır abi vallahi bulmadım, yemin ederim.
Abi son oyuncu şunu geri atsın ya.
<laughs>
Aldım. G G be.
Ortaya gel.
Ortaya gel.
Bir dakika. Üstümü giyineyim bir.
Resul.
Stick var mı?
Ne?
Şey
Bende üç tane iron var ama stick yok.
Oh, Stone Sword.
bana
Sana da Stone Sword var.
Stick yine yok lan.
Ortaya gel, biz ortadayız. Bu şey mi şimdi?
Altın göğüslük falan var, alayım mı onları?
Al tabi oğlum.
Resul'a lazım.
Ya anasını satayım bir göğüslük için.
Ben Iron setim lan neredeyse. Iron başlığın var mı fazladan? Ya da botun?
Ha. Iron bot var fazladan.
Tamam ba- bana atarsın.
Tamam atarım.
Ne varmış?
Iron botu fazladan.
Iron bot mu?
Evet.
Benim botluğum yok oğlum, bana versin.
Al.
Yoksa yok, onu sen kullan.
Bendeki var mı? Ya bak ya bana ne ki?
Tamam. Neredesiniz?
Oha.
Orta
Oha beyler.
Biz ortadayız.
Ortada mısınız? Geliyorum ortaya.
Beyler videodan sonra size bir şey diyeceğim.
Tamam.
Anasını sik. Orospu çocuğu.
Oha bu ne?
Bir yere koşuyorum ama.
Abi şey bir şey olur diye.
Abi.
Bir dakika hareket etme lan bir. Geç şuranın ortasına. Ortaya geç lan.
Oğlum neredesiniz siz ya?
Pardon. Tamam.
Stick olan var mı sizin?
Ortadayız.
Mal olsa ben iron kılıç yapacağım.
Ben de yapacağım.
Bende var da kime versen?
Bana ver bana.
Bana. Videodayım.
Yok ki.
Videodayım, bana verin. Varsa bana verin.
<laughs> Yok ki oğlum. Aa bak Resul sana bir şeylerim var. Oha ben çakmak yapacaktım ki varmış. Havuç attı.
Abi ya. Havalimanındayım.
<laughs> Tamam gel Resul hadi havalimanına gidelim.
Ortaya gel.
Aha adam gördüm. Ronks. Gel bakayım.
Ya ortaya gel diyoruz, bu ne yapıyor ya?
Orta yolunda adam gördük işte oğlum, ne var yani.
Ay, Osman neredesin?
Bu arada adam laglı gidiyor beyler.
Arkandayım abi. Ne?
Laglı. Laglı.
Ya güleyim.
Ortaya çektim adam bir tane, gördün mü?
Hani?
Ne?
Lan yola çık. Gördün mü?
Aa!
Gördüm.
Boostlayabilir misin?
Abi. Oha ben bayağı.
Çık geç önüme.
Aç yap. Aç yap. Aç yaptım.
Biri vurdu bana da. Bir tane daha vurmanız lazım ama.
Ben vurdum. Ben vurdum ben.
Resul ben ben sana vuracağım. Resul sen de şeye vur.
Tamam
Tamam dur.
İlhan'a vur.
olabilir. Hadi.
Tamam tamam.
O beyler.
Abi oyun geri atıyor. Oha çok kasıyor zaten. on F P S. Beyler adam terse düştü.
Ah be çok kötü oldu bu. Sağa yönlendir. Lan sağa yönlendir.
İşte sağa dönerse.
Aa döndü sağa mal.
Biraz daha.
Abi sağa yönlendir. City var ipnenin.
O stick benimdi.
Ne biliyorsun? Nereden biliyorsun?
Elinde var çünkü.
Oha abi gözüm kapalı geçtim şurayı da.
Shit. Yok artık.
Aha burada başka bir adam daha var. Onu alacağım ben de. Bunda
Hani hani?
Abi hayır ben bu City'yi alacağım.
da mutlaka stick çıkar.
Ben bu malı kovalıyorum.
Abi.
Sende kaç tane Stone Sword var?
Oha abi.
Oha, ben ortada kaldım.
O adam sola dönerse aha.
Aldım, aldım. Steam var Resul.
At.
Gel.
Lan ben de şunu alayım ya.
Al.
Bana da şu adamı verin.
Oy. Oy. Oy.
Açı. Ananı.
Ben dedim abi ben de gelin. Alırım ben onu.
Abi hava
Gör.
Oğlum görüyoruz seni.
Havaalanındayım. Ben dedim.
Allah geliyor, kılıç da geliyor.
Çık çık çık, ben de o.
Üç buçuk kalp.
Kaçıyormuş gibi yap. Kaçıyormuş gibi yap. Kaçıyormuş gibi yap.
Hadi beyler hadi.
Adama tim işareti yaptım. Kaçıyormuş gibi yap hadi.
Tamam.
Hadi lan.
Guslayayım mı?
Abi.
Allah!
Fuck.
Abi botu, botunu ve kafalığını bana
Helal.
G G be.
at. Kafalık ve bot al. At. Botu ben al.
Oha ayrı sword varmış herifte.
Resul kafalı. Lan kafalı alsana İlhan.
Attım abi ben. Resul'e geldi herhalde, bilmiyorum.
Oha! Oha!
Ne oldu?
Stick var mı?
Diamond kılıç mı yapacaksın?
Ne oldu lan?
Hayır hayır. Stick'ini ver çabuk.
Stick yok ki.
Ya.
İki tane var al.
Ya.
Attım.
Abi, abi ortayı bulun ortayı.
Ne yapacaksın?
Allah stick'i ver.
Attım oraya vallahi.
Abi.
Hayır al, bende bir tane stick var.
Çabuk abi ortaya bulun.
Sakın. Diğer kılıç yapacağım. Sakın tuşa basmayın.
Neredesiniz oğlum?
Ben diğer kılıç yapmaya gittim. Abi tuşa basarsanız konuşmam siz.
Ben de geleceğim yanına. on saniye var. Sakın tuşa basma bak abi.
Çabuk. Çabuk yap çabuk.
on beş saniye ben de geliyorum.
Bana da ayrı kılıcı at.
Ya, yaptım. Al ayrını.
At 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 çabuk at çabuk.
Chest plate yapacağım. Yapabilir miyim?
Abi yaparsın. Beyler Golden Apple yemek yok. İlk ikiniz
Yaptım, son anda yaptım hem de.
Oh.
Tamam hadi. Kapışın ikiniz,
Full iron set.
Toprak oldu.
siliyorum.
Ananı avradını.
Abi videodayım işte, bana verin ya.
Hayır abi, Allah Allah, öyle şey mi var?
Tamam bir.
Abi topraktayım. Abi beni koruyun.
iki, üç başla.
Abi beni koruyun.
Osman fight.
Ekran gitti.
Tamam Osman, Resul'e karışmak yok, senle ben.
Ekran abi. İki ne? Üçümüz müyüz?
Evet.
Evet.
Abi ekran gitti. Bekle geliyor. Yanıt vermiyor diyor. Bekleyin. Ha geldi gibi. Gelmedi daha. Hadi be.
Aldım aldım İlhan'ı.
Abi yanıt vermiyor. Ha geldi. Oh. Tamam.
Abi sen kazandın.
Resul kazandı.
İkimiz aynı anda öldük.
<laughs> Hunger Games videosunda daha beraberdik arkadaşlar.
Şerefsiz.
Videoyu beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.
Abi almışsın.